Merhaba Türk Minecraft Gamer takipçileri, ben Kaan, sizlerle Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Bugün yanımda Ahmet ve Mücahit var. Hoş geldiniz.
Kanka, oyun geldi söyle ama.
Ne?
Söylemişler adamlara he. Bekler falan var.
Vardı ama neyse. Bırak ya. Bunlar noob'tur, kesin noob'tur. Dur lan, ben texture pack'imi açayım. <clears throat> Dalga geçmiyorum. Şimdi. Senin kılıcın var mı? Boş ver. Bir şey demedim. Al sana. Evet, şuraya. Hemen kazma alayım. İyi, tamam. Alma o zaman. İstemiyorsun. Çıkıyor.
Evet.
Götünden çıkıyor.
Blok. Kanka.
Efendim.
Bana bak.
Bakıyorum. Benim sanki yok. Hadi gel gidek ortaya. Bu? Burası neresi oluyor lan?
Kanka bekle ya. Ben altına
Orta nerede? Şu an biz orta
Lan burada görünmez blok var kanka.
hani.
Aa merhaba.
Hayır, görünmez blok değil. Altında çit var, ondan geçemiyor. Cidden mi orası? Orta orasıymış.
Bekle aga. Elimde kılıç var ha.
Benim de var.
Sana bir kılıç.
Aa, daha gideceğiz lan.
Kanka geliyorum lan. Kanka burada dur. Kanka masum kaldı.
<laughs> Masum kal. O nasıl bir kelime lan?
Aa.
Niye böyle yapmıyorsun?
Oha çıktı. Oha kanka nerede?
Kazma bende var.
Sende her şey var.
Kırarız da adamlar kaplamış olabilir.
Uy terbiyesiz.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Aha geliyorlar. Agi ben yay yapacağım. Sen onları oyala, tamam mı? Ben alayım buradan. Şu an 14 tane. 2 tane daha lazım.
Kanka ben kırıyorum.
Attı mı? Git kır. Tamam, ben de yay yapacağım. Bir şeyle sıkıntı yaparlarsa diye. İyi ki altın almışım.
Kanka ben çıplak.
Hemen seti çek. Bende 28 tane varmış lan gold. Şöyle hemen. Sana da bir tane yay yapıyorum. Dur sana set yaptım. Ay, yay yaptım, yay yaptım, yay yay.
Geçen yapı koy.
Tamam yapayım.
Genişle diyorum ben.
Gel atam. Atıyorum bekle. <clears throat> Sana yay atacağım bir de.
Kanka adam değil.
Dur atayım, gel gel. Al. Al, başka yok. Al dur şunu da al.
Al kanka. Oh oh oh.
Dur yay atayım, dur dur. Dur yay atayım. Al bakalım. Sınırsız ki yaylar. Sınırsız yaylar, sınırsız. Infinity var.
Ben o
Evet yay sınırsız. Ok sınırsız aynen. Hadi gidelim. Bunlar şimdi ortadan. Ortadalar lan. Alevli atıyorum adamlara.
işte. Hadi dal dal dal. Hadi dal dal.
Nerede lan adam? Nerede adam? Aha yukarıda.
Bir altı. Kanka ben şu an bir yere girdim.
Öldü, tamam hadi gidelim. Çabuk hadi. Yaylar da var zaten. Öldürürüz adamları. Çok easy.
Arada son bir tane var.
Aha adamlar bildiğin boş bırakmış base'i.
Abi
Ya tabii adamlar... Aha, aha abi. Ölmek istemiyorum. Abi yarım kalp. Bir vurarsa adam öleceğim. Öldüm. <gasps> Abi öldüm lan.
Hemen geri gel.
Agi altın var mı sende?
Var 3 tane al. Bak da geldim. Ben gidiyorum toplamayla.
Tamam o zaman. Ben de hemen kendime şey yapacağım.
Niye yok?
Sopa. <laughs> İttiriyor söyleyeyim.
Zaten bana ihtiyacım var. Adamlar iki kişi kaldı.
Ha, o zaman iyiyiz. Gidelim o zaman. Veya kendileri bazen çıkıyorlar. Ha, o zaman. Agi gel sana demir kılıç atayım. Demir kılıç atayım. Dur dur dur. Bekle demir kılıç atayım.
Yok ya.
Neden? Demir kılıç daha güçlü. Hem bunda 8,5 vuruyor.
Adam öldürdü.
Öldür. <laughs>
Kanka ben adamı
Tamam öldür. Nerede nerede nerede? Nerede? Heh buldum. Kırdım. Oho. <laughs> Öldü. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Başka video çekmeyeceğim. Neden?
Kanka niye çıktı şimdi?
Bitti oyun. <coughs>
Aa, oğlum videoya girelim.
Hayır başka maça girmeyelim. Videoyu bitirelim sonra girelim. Videoyu bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.